Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün en kolay kahvaltılık tariflerden biri olan mantarlı omlet nasıl yapılır? Onun tarifini hazırlıyoruz. İlk olarak bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağını aldım ve eritiyorum. 5 tane mantarı güzelce sildim ve ince şekilde doğradım. Eriyen tereyağın içerisine mantarlarımı ekliyorum ve güzelce pişiriyorum. Mantarlar güzelce piştikten sonra 3 tane yumurtayı bir kasenin içerisine kırdım ve pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Mantarların üzerine ekleyip güzelce pişirmeye başlıyorum. Tavanızı salladığınız zaman eğer omletiniz hareket ediyorsa, oynuyorsa artık omletiniz pişmiş demektir. Bakın gördüğünüz gibi. Sonrasında altını kapatıp istediğiniz gibi maydanoz ya da başka bir şey ile süsleyerek servis edebilirsiniz. İşte bu kadar kolay ve pratik. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu güzel tarifi denedikten sonraki güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Çıkan ekrandan kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.